Merhaba sevgili dostlar, ben PLAYDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Gitgide finale yaklaştığımıza dair bir his var içimde. Bakalım gerçekten yaklaşmış mıyız? Göreceğiz. Doğru gidiyoruz gibi. Doğru yolda gidiyormuşuz gibi bir şey var.
Oh yeah, this room. But we need a new way up.
<laughs> Çocuk ne güzel gülüyor. O korkan çocuktan eser yok şimdi. Oha, uçtu lan.
Have you forgotten your training?
Oh, are you talking to me? Thought you didn't like my tone.
Çocuk iyice psikopatlaştı. Buraya geçememiştik çünkü şey yoktu. Bu bıçaklar yoktu elimizde. O yüzden geçememiştik. Ama artık geçebiliriz. Gelmek istediğimiz yere vardık. Zirveye doğru ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar.
I can't learn if you won't teach me.
You do not heed my lessons.
I've done everything you asked, and all I wanted was the truth. Where did you get your fire blades? Why did you hide them?
Ya çocuk.
You said there are consequences to killing a god. You used the blades to kill one. Who else did you kill before Magni?
Öldürdüm oğul, öldürdüm.
How many? Do you hear me?
I heard you, and these are not subjects for discussion.
Öldürmediği tanrı kalmadı ki.
Do not push me, boy.
Fine. Come here. Guess what? I know everything I need to know now. I have nothing else to learn.
Ah, congratulations.
Şu an tam bir ergen tribi çekiyoruz çocuktan ha. Hareketlere bak. Spa. Yalnız dağın zirvesine varmak üzereyiz. Finale geldik sayılır. Baba biraz kızgın. Biraz öfkeli. Her zamanki öfkeli bakışları var ama.
Not yet.
Oha, o ne lan? Bu etkilenmiyor mu?
Ateş etmeyin lan. Oo. He, siz balta istiyorsunuz.
Keep on getting in our way. See what you get.
Ah, iyi dövdük. Şunu da kıralım. Güzel. Şimdi şurada taşlar var. Bu taşları alıp alıp bir yerleri patlatmamız gerekebilir gibi geliyor bana. Ama önce şurayı bir açalım. Hadi. He, buradaki buraya ateş vermemiz gerekiyor, öyle mi? Ha, bunu böyle alıp götürebiliyor muymuşuz? Güzel. Ama önce yerini bulmamız lazım.
Brothers, be warned. The tunnels I'm seeing in the walls up here show signs of recent dragon activity.
We already killed that dragon.
Oh, did you then? Well, how'd that go?
Look at that. Struck down by the gods.
Boy.
Ne var oğlum orada? Bak bakayım. Şunları patlatabiliyor muyuz? Onlar öyle patlamıyor. Peki mesela kılıçlarımızla bir şey yapabiliyor muyuz onlara? Onunla da yapamıyoruz. O zaman bizim şu şeyi almamızın ne anlamı var? Şu zımbırtıyı almamızın bir anlamı yok. Bunun bir yere ekliyor olmamız lazım. Mesela buraya, değil mi? Bunu mesela böyle, bunu böyle açtık mesela. He. Bu iyi olmadı ama. Tamam, bu sönsün. Ama biz bunu alalım. Sırtımıza alalım. Bunu bir yere takmamız gerekiyor belli ki. Ama nereye? Bunu nereye koyacağız? Bunun bir yeri olması lazım kankacım ya. Allah Allah. Sen şöyle bir dur bakayım. Senin bir yerini bulalım. Belki yukarıda bir yerde. Şuradaki zinciri atacak bize. Biz de o zincirle yukarı çıkacağız. At bakayım oğlum. Burada bir yerde bunun bir şey olması lazım.
Balta atalım. Balta. Okey. Bu da değil. Bu çarklarla bir şey yapılacak galiba. Dur bakalım. Bir soralım şuraya. Ne yazıyor oğul burada? Oku bakayım.
What does this say?
It says, don't wake him.
Uh-oh.
Whatever. We've killed everything else in this mountain. Who else wants a taste? Whoa!
Aferin oğluma. Ne oluyor lan?
Take this!
Hele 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 hele. Alalım ya. Ne bu? Alalım.
To think I used to feel bad killing you guys.
Artiste bak ya. Çocuk adam oldu da şey yapıyor. Tutar gider yapıyor değil mi? He, şimdi burayı açmamızı istiyor. Onu açabilmemiz için o taşı yukarı çıkarmamız lazım. Ama onu nasıl yukarı çıkaracağız ki? Şu asansörü kullanabilmemiz lazım. Bu çarklarla bunu yukarı çıkaracağımız bir şey gerekiyor. Ama nasıl? Şimdi şunu alsam şöyle. Bununla merdivenden çıkabilir miyim? Bir bakalım, deneyelim. Hayır, bunda düz yürüyebiliyorsun ama merdivenden çıkamıyorsun. O zaman bunu bir asansöre koyup bir şeyler falan yapmak mı lazım acaba? He, bu da çalışmıyor. Bu da yasak. Okey. Nerede kullanacağımıza dair şu an bulamadım. Bunu yukarı çıkarmam lazım ama... He, şöyle bir şey olabilir. Ha, bunda ateş var ya. Böyle bu yakına çekeriz bunu. Buraya mesela. Mesela buraya bir yere koyarız. Böyle bir dakika şöyle. Koy abi buraya.
Whatever.
Koysana kankacığım. Böyle görebileceğimiz bir yere koy. Heh. Şimdi buraya çıkarız. Hani ateşin süresi var ya, 10 saniyede alacağız. Koşacağız, hemen oraya atacağız. Öyle bir şey olabilir. Koş.
Bu olabilir. Bu şekilde kullanılır. Süreli olduğunu hep unutuyorum. Niye bilmiyorum ama. Yeni bir şey geldi. Ağır runik. Bakalım neymiş bu. Ya bunu alınır ama bu. Güzel. İki tane rünümüz oldu. Çok güzel. Bunlar ultiler. 50 saniyede falan bir atılabilen özel ultiler, yetenekler. Evet, bunu da nerede kullanacağımızı bulmuş olduk. Kullandık. Artık gözüm arkada kalmaz. Buradaki her şeyi topladık, yaptık, ettik, gidiyoruz şimdi. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkama bakmadan, şikayet etmeden. İşte gidiyorum bir şey demeden. Tünellerden geçip gidiyorum. Dım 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 dıbı dıbı dım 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 dım. Evet. Dıp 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 dıbı dıbı dıp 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 dıp. Ne oluyor lan? Oğlum nereye saldırıyorsun, hücum ediyorsun? Uh-oh. Hayır ben senin... Allah. Heh. Allah, o iyi olmadı. Bunu bununla öldüremeyeceğiz. Baltayla öldürürüz bunu. Oy. Çocuk senin var ya ben. Lan olmadı, yanlış yaptık.
Left flank!
Dur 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 dur. Yaklaşsın şöyle, dur. Yaklaş yaklaş yaklaş. Yaklaş. Oğlum bu ne? Of oğlum of. Zarar da veremiyoruz hayvana ya. Yok abi, bizim ağzımızı burnumuzu kırar. Bak şöyle bir şey yapacağız. Hasar veremiyoruz. Zerre hasar veremiyoruz ama şöyle bir şey yapabiliriz. Bak şimdi bak şöyle bir şey yapabiliriz. Gel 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 gel. Belki şununla.
Hiç hasar veremedik. Harika. Bunun bir eksik noktası olması lazım abi. Oğlum.
Behind you, watch out!
Gel bakalım. Yeter lan. Şimdi döveceğim seni. Aa, böyle de dövemiyorum. Ne bu lan? Yok abi, bana mısın demiyor. Hiçbir şey etki etmiyor herife. Evladım.
Watch your right!
Allah Allah. Bunu başka bir yolla öldürmemiz lazım herhalde. Ne olabilir ki? Acep nedir? Şunlar da bir işe yaramıyor ya. Hiçbir etki yapmıyor abi. İnanılmaz. Yok abi, öldüremiyorum ben bu herifi. <laughs> Buradan gideceğiz de şurada da bir sürü ıvır zıvır vardı. Onları da alamadık. Dur lan, son bir kez deneyeyim. Şu düzenle mi öldüreceğiz acaba? Ulan çocuk.
Right side!
Olmuyor ya. Patlamıyordu onlar niyeyse. Bakayım. Abi yok. Olmuyor. Bir yol olması lazım elbet ama. Oğlum şunlara bir ok at bakayım. Ya Allah Allah. Bu nasıl ölecek ki kardeşler?
Şunu açalım bari, dur. Gel gel buraya gel.
Watch your back! You gonna be all right?
Öldük zaten. Allah kahretsin.
Right side, brother!
Yok abi, bunu öldürme yöntemini bulamadım. Patlamıyor da bu. Yok abi, öldüremiyoruz. Hiçbir yöntem işe yaramıyor. Nedir bu abi? Neyse. Videoyu burada bitireyim. Öldüremedik yani, yapamadık. <laughs> Beceremedik. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki video buz devini öldürmeye çalışacağız. Bakalım, bir şeyler bulmaya çalışacağız efendim. Bay bay.